Saygıdeğer Kestel TV izleyicileri, son günlerde siyaset yine hareketli. Dünyada hareketli, Türkiye'de de hareketli. Ama hep ben yayınlarımda bir şey söyledim. Ana şemsiyeden olaya bakarım. Ana şemsiyeden bakıp yorum yaptığınızda olayı çok net görürsünüz, sağlam basarsınız, sağlam yorumlar yaparsınız. Ve bugüne kadar da böyle baktığımız için de o aşağıdaki piyonlarla uğraşıp peşine gidip reyting peşinde koşmadığımızdan dolayı olayın gerçek boyutuna bakınca söylediklerimizin hepsi gerçekleşmiştir. 15 Mart 2025, yani neredeyse bundan bir yıl önce bir video yapıyorum. Videoda Cumhuriyet Halk Partisi'nde 4 tane isimden bahsediyorum. Ve o videoyu koydum. Şu anda sosyal medyamda var. YouTube'a yüklüyorum ta 11 yıl önce. YouTube'a yüklüyorum, TikTok'a yüklüyorum, Facebook'a yüklüyorum. Ve diyorum ki bu 4 isme dikkat edin. Önümüzdeki günlerde bu isimleri tekrar sizlerle konuşacağız diyorum. Aradan bir yıl geçiyor. O piyonlarla uğraşan büyük köşe yazarları, yorumcular falan var ya, onlar halen daha onların peşine giderken bir yıl sonra bizim söylediğimiz noktaya geliyorlar. Yine yakalayamıyorlar. Şimdi olayın gerçek boyutunu, başka bir boyutunu anlatalım. Ne demiştik biz o günlerde? Demiştik ki Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Sinem Dedetaş Üsküdar Belediye Başkanı ve biri de işte bu Keçiören Belediye Başkanı Mesut Özarslan. Mesut Özarslan'ı da orada özellikle parantez içerisinde söylüyorum. Belediyecilik bölümüne bakın bunun diyorum. Bunu niye söylüyorum? Çünkü o dönemdeki araştırmalarda Mansur Yavaş'ın da buna çok büyük desteğiyle Türkiye'nin en başarılı belediye başkanı seçildi. Aslında belediyecilik konusundan çok kendisini sosyal medyadan sürekli takip eden birisiyim. Daha çok halk arasında bir Ankara bebeziliği vardır. Ankaralılarda böyle bir hava vardır. Ankara bebesi derler. Onlar oynarlar, düğünlerde çalgı çalarlar. Halkın içerisinde olan farklı bir kültürü vardır. O kültürde olanlara sıcak bakar Ankaralılar ve kendinden bilir ve hiçbir şeye bakmaz. Yatırımmış, şuymuş, hizmetmiş filan gider oyunu verir. Bir boyutta bu Mesut Özarslan bu boyutu biraz aşmıştı. Gerçekten iyi kullanıyordu. Bir bakıyorsunuz güreş yapıyor, peşrev çekiyor. Bir bakıyorsunuz Ankara havaları oynuyor. Samimi konuşuyor, halkın arasında ceketi çıkarıyor. Böyle enteresan bir tablo çiziyor ve müthiş bir destek alıyordu. İşte bu destekle birlikte o günlerde Ekrem İmamoğlu daha tutuklanmamış. Ekrem İmamoğlu üzerinde çeşitli varsayımlar var. Tutuklanacak, yakalanacak, içeri atılacak filan gibi. Ben de o zaman söyledim. Dedim ki elbette böyle bir senaryolar var ama Tayyip Erdoğan'ın da çekingeleri var demiştim. Bu çekingelerden bir tanesi de işte Cumhuriyet Halk Partisi'nde bilinçli ve bilinçsiz bir böyle kendini ön plana atan liderler yetişti. İmamoğlu, Mansur Yavaş, Sinem Dedetaş ve Mesut Özarslan. Mesut Özarslan'ı nerede kullanabilirler dedim. Eğer İmamoğlu tutuklanır, Cumhurbaşkanı adayı olamazsa Mansur Yavaş oraya gider. Mansur'un boşluğunu, işte Ankara bebesi dediğimiz o Ankara'daki boşluğu dolduracak kişi şunların içerisinden tek Mesut Özarslan'dı. Mesut Özarslan'dı. Bu boyuttan bakmıştık olaya. Devlet adamlığı, devlet görevi bakımından da baktığım bunların içerisinde Sinem Dedetaş'ın yeri ayrı ki şimdi ona bir parantez açıyorum. Sinem Dedetaş üzerine de geldiler bu arada. Sinem Dedetaş üzerinde de bir şeyler oynamaya kalktılar. Ama onun arkasında partili partisi çok büyük güç var. Vurdu, geri geldiler. Ama durmayacaklar. O bölüme saldıracaklar. Niye? Çünkü domino taşı olan 4 taneyi diskalifiye etmeleri lazımdı. Şimdi bunların hepsini yolsuzluktan almaya kalksalar kamuoyu tutmuyor artık. Çünkü yolsuzluğun kralı 25 yılda bunların belediyelerinde var. Geriye dönük tutuklamaya kalksanız hepsini, meclis üyelerinde, belediye başkanı hepsini içeri tıkamanız lazım. Çünkü niye? Bu yolu iyi biliyorlar, bu yolu kullanıyorlar. Bunlar da bu yollardan geldiği için nerelerde hata yapılacağını, aslında hata değil. Yani olaylara baktığınızda ben de 2 dönemdir belediyenin içerisinde olan bir kişi olarak baktığımda gerçek ve söylüyorum. Yani sadece kanunların böyle boşluğundan çukura düşmüş bir durum var burada. Kanunların boşluğuna çukura düşmüş bir durum var. Parayı götürdü, amuduyla götürdü, şunuyla götürdü. Valla bunu en iyi AK Partililer yaptı. O yüzden dolayı bu bölüm tutmuyor. Tutmayınca bu domino taşlarını nasıl devirmeliydik? Önce bir kere Ekrem İmamoğlu bu olayı fark etti. Hücuma kalktı. Hücuma kalkınca da burada bir resleşme gözüktü. Resleşme oldu. İmamoğlu'nu içeri aldılar. İmamoğlu'nu içeri aldıktan sonra işler yine durmadı. Çünkü az önce saymış olduğum 4 tane ismin birini içeri alsanız dahi diğer 3 isim Cumhuriyet Halk Partisi'nin elinde büyük güçtü. Akılcı bir yol izlemeleri lazımdı. Ne yapmamız lazım dediler. Şimdi biz bunların hepsini yolsuzluktan alsak kamuoyundaki anketlerde bu iş tutmuyor. O zaman akılcı bir yol izleyelim. Ne yapalım dediler biliyor musunuz? Domino taşlarını bir vuruşta devireceğimiz yerde aradan bir tanesini çekelim ve o bir tanesini kendi kendine imha ettirelim ve aynı zamanda imha ederken de kendi içerisindekilerle kavga ettirip birbirlerine çamur atarak bu işten daha kolayca sıyrılalım dediler. Bakın tam da o noktada yapılanlar, tam da o noktada. Yani Mesut Özarslan'ı Herhangi bir şeyden zaten muğlak yapılı bir adam. Halkın arasında ama korkak yapılı bir adam. Önüne bir iki tane şey gösterdi. Mesut Özarslan istifa etmedi, ettirildi. Ettirildi. Yani önüne dosyalar konuldu, ettirildi. Peki bu dosyaları görüp işte çeşitli şeylere veren kim? Ankara'yı parsel parsel parselleyenin oğlu. Ya o yüzden dolayı yolsuzluk çatısı altında direktmen alınmış olsa hem bu kadar etkisi olmayacak hem de kamuoyunda ters tepecek. O zaman Mesut Özarslan'ı kendi içerisinde kavgaya birbirlerine düşürttürecek bir atmosfere getirelim. O domino taşını oradan alırken diğerlerine de çamur atarak ne yapalım? Biz kenarda biraz daha temiz duralım dediler ve bu tuzağa da düşüldü, bu tuzağa da düşüldü. Bu noktada bir genel başkanın belediye başkanıyla bu tarz konuşması doğru mudur? Bunları söylemesi doğru mudur? Diğerleri gitmiştir filan. İşte zaten o tuzağa düşmemek lazım. Çok orada bu konuyu böyle deşelemek. Giden gitti zaten. Kaç tane gitmiş? Çünkü niye? Bunlar görevden belediyeleri çektikçe Cumhuriyet Halk Partisi iktidara daha hızlı gidiyor. Anketler bunu gösteriyor. Muhalefet sürekli güçleniyor. Sürekli güçleniyor. O yüzden dolayı da bu noktada bu kadar hata yapıp bu tuzağa düşürmemeliydi. Oraya ayrı bir parantez alalım. Ama buradan daha bu genel başkanın söylediği sözden daha ağır suçları diğer bir partinin genel başkanı söylemiş midir? Çok fazlasını söylemiştir. Toplum bunları çok dikkate almıyor. Ama böyle bir kısır döngüye girmemek lazımdı. İşte bu noktada Mesut Özarslan'ı aradan çekip önüne çeşitli işte böyle dosyalar koyup hem istifaya zorlandı hem de giderken kendi barışık olduğu insanlarla çamur attırarak, kavga attırarak, bakın münafıklık serpiyor orada. İşte milliyetçilik üzerinden, ülkücülük üzerinden, başka bir şey üzerinden. Yani o noktaya niye geldiğini hiç söylemiyor. Hep böyle üstünde böyle hani derler ya karşıya çamur at sürekli, çünkü bir partinin sürekli yaptığı, sen karşıya sürekli çamur at, onu ayıklamaya kalkarken senin günahların gözükmez mantığıyla. Burada bu hataya düşüldü, düşülmemeliydi. Böyle bir şeye hazır olunmalıydı. Bir yıl önce ben bunları yazmıştım. Bir yıl önce söylemiştim. O noktaya gelindi. Şimdi bundan sonra ne olacak derseniz, bundan sonraki diğer boyut yine benim söylediğim dördüncü isim Sinem Dedetaş'tır. Sinem Dedetaş hem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı için hem de Cumhurbaşkanlığı adaylığı için Cumhuriyet Halk Partisi'nin elindeki en önemli kozlardan birisidir. Halkın çok büyük, %90 üzerinde büyük olumluluğu vardır. Hem çalışmaları hem devlet ciddiyeti duruşuyla, bir kadın oluşuyla çok yani sosyal medyadan takip ettiğinizde bu söylediklerimin az bile olduğunu göreceksiniz.
O yüzden dolayı şu an itibariyle o domino taşlarının sonuncusunda Sinem Dedetaş vardır. Ha bu arada ne yaptılar? Taşlardan birisi Mansur Yavaş'tı. O zaman da Mansur Yavaş üzerinde hiçbir şey yoktu. Direktmen Ekrem İmamoğlu üstüne gidiyorlardı. Oradan Mansur Yavaş'ın yıldızı parlıyordu. Ne yaptılar? Hemen Mansur Yavaş'a 3-4 tane dosya, işte soruşturma izni filan. Yani bu saydığım 4 isim üzerinde senaryoyu AK Parti görevden almak yerine sistemi değiştirdi. Çünkü görevden almaların onlara fayda getirmediğini, zarar getirdiğini sistemi değiştirdi. Kendi içerisinde kaosa sürüklemeye çalıştı. O kaosun içerisinde götürüyor. Son yapacağı hamle Sinem Dedetaş üzerine olacaktır. Çünkü az önce söylediğim nedenlerden dolayı gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi'nin elinde önemli bir siyasi figürdür Sinem Dedetaş. Halk nezdinde de, siyaset nezdinde de, devlet tecrübesi nezdinde de onun üzerine gelecekler. Göreceksiniz bu videoyu ben bir sene önce bu dört isime dikkat edin dediğimde kimse dikkate almamıştı. Şimdi de aynı şeyi söylüyorum. Ama bu arada yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin üzerine gidenlerin hesaplayamadığı bir şey oldu. Yeni nesil üzerinde bir türlü etkili olamadılar. Attıkları, saçtıkları, savurdukları hiçbir şey tutmadı. Bütün anketler onların tersine dönüyor. Bundan sonra ne yapacaklar? İşte diğer merhaleler, hamleleri de var. O hamleleri bir başka yayında sizlerle paylaşacağım. Herkes MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin oyun kurduğunu söylüyor. Oysa ki bunu söyleyenler Cumhurbaşkanı, özellikle AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hiç tanımıyor. Hiçbir zaman oyunu başkasına kurdurmaz. Bir zaman bir kitap okumuştum. O kitaptaki söylemle, yanılmıyorsam Che Guevara'nın sözü bir kitabıydı. Okudum. Savaşı kazanmanın yollarından biri kendi gücünü bilmektir. Diğeri de düşmanın gücünü bilmektir. Yani düşmanın gücünü bilmiyorsanız zayıfsınız. Kendi gücünüzü bilip bilmiyorsanız zayıfsınız. Her iki gücü de bileceksiniz. İşte AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan bütün senaryolarını bu sistem üzerine kurmuştur. O yüzden dolayı bir dahaki yayınımda da bir sonraki merhale ne olacak, işler nasıl yürüyecek ve Tayyip Erdoğan'ın kafasındaki senaryo ne, onu anlatacağım. Bu söylediklerimin hepsini kenara not alın. Bugüne kadar çok şükür söylediklerimizin hepsi tutmuştur. Yanıldığımız olmamıştır ve çünkü niye? Her söylediğimizin altını bir şeylerle doldurarak, bol araştırarak geliyoruz. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.